Buluyorum kanalıma herkese merhaba arkadaşlar. Ben de birlikte Minecraft'ta Creative'de bir köy serisinin yeni videosunu çekeceğiz. Kaydediyor şu an.
<laughs>
Trolledim sandı. Ben size canı sesi geldi. Özür diliyorum. Özür.
Özür.
Dur lan. Ne yapalım biliyor musun? Şöyle.
Hayır hayır, özür şey söyle ne olduğunu. Bunlar nereden geldi diyecekler.
Ha, aynen. <clears throat> Gençler bugün de köy binası yapacağız. Yapıyoruz daha doğrusu. Başlamıştık biz.
Video 24 dakika sürdü. Şu an benim anneannem aradı.
Aynen.
Beni parkta sanıyor.
Ben de durdurma seçeneğini bulamadım.
Evet, o yüzden.
Sildi.
Ama biz de bir daha kırıp yapmak istemedik.
Çünkü gerçekten uğraştırıyor yani. Böyle bir şey. Şöyle çevresinde bir tur atayım.
Vay, dönen merdiven. Çıkabilir miyim?
Şöyle çıkarsın oğlum. Buraları da kırıp düzelteceğiz.
Kanka ben buradan çıkarsam düşerim ya. Yanları kapatsana.
Yanları kapatmaya gerek yok. Kötü duruyor o zaman yani. Şöyle gördüğünüz gibi yan taraflarda oturma yeri var.
Bak girişi böyle yap.
Kanka bence köşeleri şöyle yapsak daha güzel olur.
Hatta dur, aklıma bir şey geldi.
Köşeleri böyle yapalım ben. İlk katını da göstereceğim şimdi.
Önceki videoda çok güzel bir giriş yapmıştık ama o gitti, neyse diğer videoda göster.
Aynen. Durun.
Bir daha yaparız.
Göstereyim o girişi. Buradaydı. Şöyle ben tamam.
Hayır söyleme, gösteririz sonra. Anladım.
Orada TNT. Şöyle. Neyse. Şimdi girişi böyle Jiyan havalı havalı bir şey yaptı. Buradan giriyoruz. Buradan dönen merdivenle üste çıkıyoruz. Masa falan yapmaya gerek duymadık. Yapalım mı bilmiyoruz.
Kanka bu tarafa hiç bakma, sana sürpriz bir şey yapacağım.
Tamam.
Troll değil.
Ben şuraları şöyle yapayım. Üstünü de kapatayım. Yanlışlıkla bakmış olabilirim ama görmedim.
İyi.
Bakma dediğin yere.
Ha, şu an bak benim bak.
Şu an bak dedi sandım, baktım.
Ha, buradan da bakalım. Allah.
Güzel güzel.
Ben şuraları da bu şekilde kapatayım. Şekilli mekilli bir şey yok. Gençler bu arada yanımız var. 30 aboneye özel. Bu videoyu 1 saat boyunca tabii ki yüklemesi çok sıkıntı olacak.
Yo. Yo, zaten geçelim.
Yok, kesin. Bu arada böyle bir fikir yoktu. Ben şu anda geliştirdim bunu. <laughs> Buradan çıkacağım. Of tamam. Kanka sen ne yaptın oraya, ben anlamadım. Gelip bakayım.
Hayır hayır. Hayır.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ana yanlış dedim. Hayır lan. Bu odam değil. Gençler bu arada yaz tatilinin başında bir şey deneyeceğiz.
Yapalım.
Kanala ya ben deneyeceğim, sen değil.
Ben de
Kanala farklı tarzlarda 3-4 video atacağız. Yani mesela birisi korku olacak. Birisi böyle bir Minecraft serisi olur. İşte birisi Clash Royale olur. Birisi başka bir şey olur. Atacağız. Hangisi daha çok beğenilirse kanalı o seri üzerinden
yapalım. Yok hayır yapalım.
biraz daha o seri biraz daha ağırlıklı gideceğiz. Bu arada vloglar çok nadiren geliyor biliyorsunuz. Yaz tatiline giriyoruz ama. Gel, bakıyorum.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Bakın. Şöyle.
Ben şuraları şöyle yapayım. Tamam da biz böyle selam veririz. Ay ben seni kaçırıyorum.
Vermedin değil mi?
Ya geldim de görmedim. Oraya kar bloğundan
Çabuk git.
çekil çekil. Tamam, burası da güzel oldu.
Tamam gel. Yeni benim olduğum yere. Gel. Arkana dönerek gel yani bakma.
Baktım kanka.
Tamam tamam gel.
Ama olmamış bu ya.
En fazla böyle yapılıyor.
Yo bayrak olmamış değil, buraya olmamış.
Hayır hayır tam güzel yer işte. Tam girişte böyle. Bak dur dur. Dur dur. Bak.
Dur şurası uyumlu mu ona bakayım. Değil. Değil ama. Orada bir şey.
Oradan bir vlog çıkacağım ben.
Bak yok, bak yok. Bak geldim ya ben böyle. Bak izle. Bak. Bak izle.
Bakıyorum hadi.
Bana bak bana.
Bakıyorum.
Hayır buraya bak. Neyse artık şarj ver şarj.
Ya tamam da o. Tamam birazcık daha demir olur. Ha dur. İyi bir şey mi? Yapayım. Dur. Bu arada ezan okunuyor. Yok böyle daha iyi sanki ya. Daha mı kötü oldu bilmiyorum.
Daha iğrenç oldu abi.
Yok öyle değil yani.
Hayır yapma ben diyeceğim. Bir.
Kanka bayrak bizim buraya olmadı.
Oldu.
Yan tarafa şöyle çubukla bir şey çıkıp yaparız.
Yok. Tamam işte giriş işte.
Kanka bak gerçekten de olmadı.
Kanka oldu. E beni dinlesen.
Ne olur bak bir sen dinle. Burayı bir kıralım, olmadı tekrar ben yapacağım.
Kırma kırma.
Tekrar ben yapacağım bak.
Hayır.
<gasps> Kanka mükemmel bir fikrim var.
İkinci cam mı? Dışını cam mı yapacağım?
Hayır hayır bak. Ama burada olmaz. Burada olmaz. Burası onun için küçük bir yer. Burası onun için küçük bir yer.
Devasa mı? Tam tepesine mi yapacağım?
Hayır tam tepesine daha da mis ya. Ya bak o da mantıklı. Tam tepesine de yapabiliriz de. Benim dediğim için biraz daha büyük bir yer lazım.
Ne? Çok büyük yapma.
Ha o burada olmaz. Dur. Oradan bir blok kırdım. Ha, şurayı kıralım.
Ha, dur oraya VB yazayım.
Ha o olabilir bak. Ama biraz daha küçük. Camları niye kırıyorsun oğlum?
Kapat orayı.
Kapatma. Şey duruyor.
Kapat. Çık.
Şuraya yaz oğlum, burası olmaz. Bak buraya yaz. Burası daha iyi olur.
V.
Bak böyle yap. Böyle böyle yap.
Evet. Çok saçma.
Böyle bir tane böyle yap.
Saçma.
Ama orayı yapma bak. Orası çok sade duruyor. Oraya bir şey yapmamız lazım ama yazı değil.
Dur.
Bence bu
Nereye? Kırma.
Tamamen kurmayacağım.
Kırma.
Kırmayacağım ya. Kırmayacağım. Burası sadece.
Sen mikrofon kapatmıyorsun değil mi?
Alt kısmını kapattım da üst kısmı şeyde açıktı. Sorun yok yani. Hayır, oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma.
Ama beğenir.
Hayır, bu blok değil, sen yap. Bu blok. Dur. Dur. BD oldu. B olmuyor. Onu da buraya sığdıramayız çünkü B olmuyor burada. Oluyor da orantısız oluyor. Benim de orantısızlığa sinirim oluyor.
Ben kapatmam. TC yazak var.
TC de yazma, dur. Ya bir şey yazma, yazma oraya. Dur, cam yapalım orayı. Bir şey istiyorsan yaparız ama oraya yapmayacağız.
Tamam ya. Köy binasını yapalım. Bayrağı tak.
Kanka bir şey soracağım.
Üstünü kapatıyorum ben bunu.
Kapat üstünü aynen. Kanka bir şey soracağım.
Hı.
Kaçıncı seviye köy binası bu?
13. Yeni geldi.
12 yok muydu? Yok lan, en son 11 vardı.
Hayır, 12 geldi.
13 yoktu lan. 12 vardı.
İşte 13 yok, yeni geldi köy binası.
E biz mi yaptık?
Evet. Ben bir taraftan yapalım.
Tamam. Ne oldu lan?
Bence üstüne yapalım. Bayrağı. Tam böyle bakınca güzel gözüküyor. Bak şöyle geldim. Hakikaten ha, yerimiz tam yetiyor.
Sen şimdi bayrağı bana sal, tamam mı? Bayrağı bana sal. Bak mükemmel bir bayrak fikri ya. Hani ay yıldız ya.
Hayır, yukarıya şeyle çıkma.
Görünce.
Hayır. İğrenç oluyor öyle.
Bekle bekle, bayrağı sen bana sal bayrağı abi.
Güvenemiyorum sana. Öyle yapma üstünü be.
Sen bayrağı sal.
Ya iğrenç oluyor öyle ya. Burakalar denedi.
Hı.
İğrenç oluyor. Tamam. Bayrakları.
Bayrağı bana sal. Tam böyle çıkmam da bayrağı bana sal.
Yürü git be. Aklıma benim de.
Adam çit dışında kırdı belki.
Git.
Bayrağı sal abi.
Git.
Dur bak. Ön kısmı yapayım.
Git.
Hayır burası ama buradan da gözükmez ki. Yukarı bir yere yapmak lazım. Yanına yapalım.
Bir tane daha çık oraya. Çıktın mı? Çıktın mı?
Evet. Ne yapacağız şimdi bunu? Orasını yapacağız ama. Şuna mı yapacağız? Arkalar boş.
Ortaya full cam bırak.
Oğlum çok salak saçma olur. Dur dur yapma.
Tamam işte ben sadece şey için yapacağım.
Oğlum dur, çok salak saçma duruyor.
Hayır, havaya yapacağım. Birleşik durmayacak.
Hayır dur dur dur. Havaya yapacaksın da dur kanka. Çok saçma oldu burası.
Bir tane blok bırak orada, bırak.
Hayır saçma oldu. Dur dur yapma bir şey yapma. Ne yapacağız biliyor musun burayı?
Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum, göstermiyor. Gençler bir dakika durdurabilirim. Gençler biz birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi köy binasını tamamladım. Cihan'la anlaştık. Köy binasının yanına bayrağı yapacağım ben. Cihan sakın bakma, bayrağı sana bir sürprizim var, tamam mı? Köy binasının sol tarafında bayrak, bakma. Bana göre sağ olur. Cihan oraya kendince yani onunca bir şeyler yapıyor. Chest odası yapıyor. Onu mu kıracağım dedim, orayı kırmadım.
<laughs>
Yani orası kalacak Cihan'ın yapısı olarak. Tuhaf oldu ama olsun.
Nasıl sen?
Şimdi size sürprizimi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Bu arada şarjım bitiyor, bitecek.
Kaç? Kanka benimki şarj aleti şarj edemiyorum. Benim şarjım sizde kalmış oğlum.
Evet işte ben de onu diyecektim.
Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Bilmiyorsun tabii ki, sen yok. Dur. Dur, şurayı kıracağız. Buraya yapacağız ama burası böyle olacak. Bir şöyle yapsak daha mı olacak?
Daha kötü gibi. O zaman bunu böyle yapalım. Bir blok daha uzatalım. Aynen. Hazır mısınız sürprize? Şimdi bir şeye bakmam lazım kanka.
Attı. Ve ekran paylaşımında niye bak? Videoda.
Oradan bakmam lazım çünkü. Bunu muhtemelen buradan yapacağım.
Benim şarjım.
Kapanıyor mu? Çal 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 çal. Gençler ben düşündüğüm şeye bakıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yapmak istediğim şeye baktım. Böyle de yaptım.
Creeper kafasına benziyor.
Aynen. Ya onu yapmaya çalıştım. Ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Olmadı.
Bence oldu ya. İnternete baktım, kare kare sayarak yaptım yani.
Hemen
Tamam.
Çok iğrenç oldu ama neyse.
Olsun kanka, o senin yaptın. Birazdan da köy binasını gösteririz. Yok lan, çok da kötü değil.
Bak orada diamond kılıç var.
Nerede? Hangi chest'te oğlum?
Aa. Ona mı demeye çalıştım ya?
Hı? Ne?
Lütfen. Gel.
Ne biçim diamond kılıca benzetemedim ben bunu.
Neredesin sen? Nerede?
Nerede?
Benim olduğum yerden tam aşağı.
Kanka benzemiyor.
Ha, çapraz bak.
Şimdi benzettim.
Neyse.
Anlamayanlara hemen gösteriyorum. Şu kahverengi olan yerler sapı. Şurası da sapının alt bölümü. Ve şurası da kılıç kısmı. Şimdi anladım işte. Güzel olmuş lan. Ben de chest'lere diamond kılıç koy sanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bölümde.
Chest'lere bakıyorum lan. Bunları yaptık. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.
Dur ben bir dakika bir dakika. Şunu almak Lazım yani.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ve bir dakika, kapatmadan önce de şunun içine göstereyim.
Görüşmek üzere.
Şöyle.
Ama orayı bir ışıklandıracağız diğer bölüm.
İnşallah.
Hatta bu bölüm ışıklandıracağız.
Yok lan uzun sürüyor.
Aynen neyse.
Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Böyle bir katı var. Şurada da çatı katı. Neyse. İzleyen herkese tekrar çok teşekkür ederim. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, yapmayı ve beğenmeyi. Çok kötü konuştum, anlaşılmadı. Hoşçakalın ve bay bay.